ContGpt yazılımında promptların kullanımı. ContGpt ile makale dışında farklı metin içerikleri de üretebilmeniz mümkün. Bunun için ayarlardan yeni prompt ekleyerek farklı amaçlar için kullanabiliriz. Örneğin, ContGPT'ye vereceğiniz başlıklardan ürün tanıtımı yapmasını isterseniz buna göre bir prompt verebilirsiniz. İçeriği alt başlıklarıyla birlikte yazabilmesi için HTML çıktı ve alt başlık oluşturucu seçeneklerini aktif etmeliyiz. Örnek olarak 5 adet ürün başlığı verelim ve içerikleri inceleyelim. Farklı bir senaryoda sosyal medya hesabımız için ilginç bilgiler oluşturmak istiyor olalım. Özel liste oluştur sayfasını açalım. Örneğin hayvanların listesi yazdığımızda oluşan listeyi döngü listesine ekleyelim. Şimdi de bu hayvan hakkında ilginç bilgiler promptunu giriyoruz ve her döngü listesi elemanı için kaç defa çalışacağını belirliyoruz. Listenin ilk elemanından başlayarak her bir eleman için verdiğimiz prompta göre liste oluşturuyor. Şimdi bu oluşturduğumuz ilginç bilgiler taslağından kısa bilgi metinleri oluşturalım. Bunun için daha önce eklemiş olduğumuz bilgi metni oluşturucu promptunu kullanacağız. Kelime sayısını ve kayıt klasörünü belirleyerek işlemi başlatıyoruz. Oluşturulan içerikler hem HTML hem de Excel dosyası olarak kaydedilir. Oluşturduğumuz buna benzer metinlerin doğruluğunu kontrol ederek Canva gibi platformlarda Excel dosyasından sosyal medya gönderilerine dönüştürebilir veya farklı amaçlarla kullanabiliriz. Daha önce eklediğiniz promptları dilerseniz düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Şimdi, seyahat rehberi ve futbol yorumcusu adında iki farklı prompt daha ekleyelim. Seyahat rehberi promptunu seçerek seyahat içerikleri üretebilmek için içerik üret sayfasına geçiş yapıyoruz. Ve gerekli ayarları yaparak içerik üretimini başlatıyoruz. Şimdi de üretilen içerikleri inceleyelim.